Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün mob farmı nasıl yapılır onu göstereceğim. Artık ilk önce ne yapıyoruz?
Galiba buraya iki sandık koyuyorduk. Böyle dört sandık koyuyorduk.
Tamam, sonra ne yapıyorduk?
Üstüne huni koyuyorduk.
Tamam, dur yapalım onları. Direkt başladık arkadaşlar videoya. Sonra ne yapıyorduk?
Sonra yaptın mı?
Yaptık.
Üstüne böyle koyuyorduk.
Neyi? Abi sen koymayacaksın, ben koyacağım.
Diyorum.
Üstüne koyuyoruz değil mi bunları? Sonra ne yapıyoruz?
Evet, blok fark etmez. Sonra bu aynı blokla bir tek buraya gidiyoruz.
Tamam, sonra ne yapıyoruz?
Sonra bu bloğu sayarak yukarı 20, 24 blok yukarı çıkıyoruz.
Tamam, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12, 13, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 17, 18, 18, 19, 20, 20, 22, 23, 24.
2.
Tamam. Hadi bunları dolduralım.
Ben de yardım edeyim. Ne oluyor? Bu arada en kolay yapımıydı değil mi?
Hı hı. Artık ben bu videoyu hızlandırayım mı hızlandırmayayım mı?
Öyleyse dur. Videoyu kes bitirince geri yap. Geri yap.
Abi o zaman adamların nasıl yapıldığını öğrenmezler.
Hayal etrafını böyle yapacağımızı bilirler.
Evet ya. Ben ne yapacağımı biliyorum. Video uzun olsun, ne var? Video uzun olsun.
Yani o da doğru.
Arkadaşlar videoyu biraz daha hızlı çekeceğim. Umarım yani benim yaptıklarımın aynısını yapacaksınız siz de. Ben hızlandıracağım videoyu tamamını, her yerini. Her yerini hızlandıracağım artık, merak etme.
Neredeyse bitirdik.
Bizde daha şimdi artık ne yapıyorduk?
Şimdi bu orta yerlerden 8 blok ileri gidiyorduk ama bunu saymıyorduk.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Üçüncü dakikalardan buralara başladık bile.
İşte bunu yaptıktan sonra
Daha dur daha yapmadık.
birazcık karışıyor diyecektim. Daha söylemeyecektim ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Şimdi ne yapıyoruz?
Sonra 2 blok üstüne gidiyorduk galiba böyle.
Aynen böyle yapıyorduk. Hadi devam.
Bir blok olarak örnek yaptım. Ve buraların önüne de koymayı unutmayalım.
Arkadaşlar hızlanmış olacak. Yani çok hızlandırmayacağım, merak etmeyin. Anlayacaksınız.
İşte anlayacağınız kadar hızlanacak.
Artık Discord'dan konuşalım mı? Discord'dan mı konuşalım yoksa böyle konuşmaya devam mı edelim?
Öyle konuşalım çünkü yüzlerimizi görebiliyoruz küçük de olsa.
Bu videomda ben senin yüzünü gizledim, merak etme.
Niye gizledin ki?
İşte sonra ne yapıyorduk?
Dur bir şu köşeleri koymayı unutmuşum. Tamam. Bunu yaptıktan sonra galiba buraya böyle koyuyordum.
Aynen her tarafı yapacaksınız arkadaşlar. Her tarafı. Artık hiç yanlış olmadı, helal olsun.
Hatırlıyorum, hatırlıyorum.
Ben valla arkadaşlar bu arada yarın video gelecek. Bayramınız kutlu olsun şimdiden. Diyelim değil mi Akif?
Bugün ARF.
Aynen ARF bugün.
Nisan'a geldik, daha Nisan 1'indeyiz.
Aynen Nisan'ın birindeyiz sayılır ama. 29 Mart'tayız.
Daha hala Mart'ta mıyız?
Aynen sen Nisan'da mıyız sanıyorsun?
Evet, ben birazcık kafam karışıyor.
Ben günlere her gün bakıyorum. Otobüste bile baktım arkadaşlar.
<laughs> Yani ben 28 Mart'ta İstanbul'a geliyordum.
Evet.
29, 28 Mart'ta baktım, 28 Mart olduğunda gelince baktım yine 29 Mart olmuş mu diye.
Hı hı.
Sonra üstten iki blok çıkıp her yerini kaplıyoruz.
Aynen. Arkadaşlar hızlandırılmış şekilde izliyorsunuz, merak etmeyin. Akif sen de videoyu izlersin unuttuğun zaman.
Evet. Şimdi sen aklına hangi yapı kadar geliyor?
Akif 6 dakika geçti ve hala yani çok ileri geçmedik mi?
Biz daha çok az ilerideyiz.
Aynen arkadaşlar şimdi ne yapıyorduk?
Şimdi böyle üstünden bir çatı yapıyoruz burada.
Aynen çatı yapıyoruz.
Ben çok fazla da kalmadı, çok az da kalmadı.
Aynen. Arkadaşlar zaten 4-5 dakika falan sürecek. Biz de 7. dakikadayız.
Bir de siz bunu kullanacaksınız ya.
Arkadaşlar
Bir de çatıyı yapıyor, sonra altındaki gölgelere meşale koymayı unutmayın ki bunu kullanırken hiç zombiler gecede sizi rahatsız edemesin diye.
Akif bu arada bayramda video gelmeyecek.
Diye.
Bayramda kim izleyecek Akif? Bayramda misafirliklere gidecekler. Kim izleyecek?
Evet ama bayram olacak ama bayramdan sonra belki o videoları görecekler.
Ya Akif bayramda çekmeyeceğim ya. Arkadaşlar bayramda video gelmiyor yani. Haberiniz olsun.
Ama şu an konumuz o değil.
Haberleri olsun dedim Akif o yüzden.
Biliyorum, biliyorum.
Arkadaşlar bu arada abone olun. Aboneler bu arada düştü bu arada değil mi Akif?
Evet. Kötü bir haber o.
Abone olmuyorsunuz bari like atın yani.
Geldi.
İkisinden birisini yapsanız benim için yeter bile.
Çatılar neredeyse bitti ve bitti.
Onu bu olsun. Şimdi ne yapacağız?
Sonra içine gireceğiz.
Hayır Akif yukarılara meşale koyacaktık ya.
Onu sonra da yapabiliriz, önce de yapabiliriz.
Akif arkadaşlar meşale koymak zorunda olabilir ama buradan canavar doğmaması için bak koyuyoruz. Biz koyuyoruz.
Ve bozulacak zaten onu yaparsa dedim efendim.
Bozuluyor arkadaşlar yani. Büyük ihtimalle bozulacak.
Ve birazdan bitiyor. Bu kadar yeter.
Yeter de artar. Hadi buradan gidelim.
Şimdi giriyoruz içeri. Şimdi buradan içeri.
Şimdilik burası açık kalsın. Şimdilik burası açık. Ya Akif şimdilik orası açık kalsın. Neyse kapat.
Buraları meşale koyacağız.
Şurada orada blok fazla olmuş. Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi tuzak kapı aşaması.
Aynen.
Galiba en kısa süren aşama.
En uzun süren aşama Akif. İki kişilik
Ben sandım ki en uzun süren aşama çatı veya borusu.
borusu Akif borusu.
Burada ne kadar az şey olduğu için en kısa olduğunu düşünüyorum.
İçeri en kolay içeri.
Evet, sadece içeride iki tane aşama oluyor değil mi?
Hı hı.
Ve sonra bitiyor zaten. Ha doğru, üç tane bir de bu meşaleleri kırmak bir aşama olarak sayılıyor. Evet, biraz yanlış yaptım birden.
Bitti. Şimdi artık.
Bitti. Şimdi su koyacağız.
Aynen su.
Buralara böyle su koyacağız değil mi?
Aynen.
Ortasına da girmesi lazım.
Yoksa olmaz.
Evet. Ah, yanlışlıkla buraya koydum.
Kesin insan bölümünde Akif. Tamam arkadaşlar. Bu kadardı. Bugünkü videomuz meşaleleri de kırmayı unutma.
Bir de dışarı çıkınca bitsin video.
Aynen. İşe yarar arkadaşlar.
Çünkü içeride video biterse kötü olur.
Gel Akif. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı.
Ben burada olacağım.
Hepinize görüşürüz. Bye.